Dostum sen ne zaman konuşsan bizim başımıza bir iş geliyor ama haç ile avlanmasını engelleyeceğiz. EMF okuyucuyla doğaüstü olay kanıtını bulacağız. Ekibimizin bir üyesinin av sırasında hayaletten kaçmasını sağlayacağız. Yani bu tek olduğu zaman sonuçta ekibin bir parçası olduğumuz için gene bu görevi kaçabilirsek verecek. Yapmış olacağız. Harika. Işıklar garajda. Üst kata bakmaya gerek yok. Onun dışında genelde hep şu odada çıkıyor. Üst kat burası. Pardon. Pardon. Bu odada çıkıyor. Üst kat burası. Mavi yatak odası burası. Aynı zamanda içeride banyosu olan. Şurası saklanma yeri, dolap. Şu haritayı ne zaman oynasam hemen hemen bir 5 oyun oynadıysam 3'ünde hep bu odada çıktı. Geri kalan ikisinde de şu yandaki green oda burası. Yeşil oda. Burada çıkıyor. Yani biraz sorunlu, sıkıntılı bir arkadaş ile uğraşacağız gibi görünüyor şu anda. Haç ile avlanmasını engelleyelim. EMF okuyucu av sırasına kaçma. O zaman şöyle yapalım. Önce bu arkadaşı bulalım. Bulduktan sonra da şu ikisi arasında her zaman kararsız kalıyorum. Normalde şunu almam lazım ama kemik, etkileşim, aktivite gibi gibi şeylerde selam, ayna yok. Müzik kutusu yok. Nasıl ya? Kardeşim yani topu kafama atmak zorunda mısın? Yukarıda mısın? Aşağıda mısın? Ne iş yaptığın da belli değil. Adam girer girmez topu üzerime fırlattı. Tamam tamam burada. Geliyorum lan. Demek <laughs> yakaladım. Ve inanılmaz bir şeyle karşı karşıyayız. Hem agresif kemik burada. Hem de işin garip tarafı şu. Şunu söyleyeyim. Koridorda. Bu arkadaş koridorda. Şurada. İşimiz biraz zor. Tahtaya bir bakalım. Yes. Hatta bak hala bir şeyler atıyor orada. Bu fotoğrafını çektik mi? Şimdi seni biraz kızdır. Lan. Gene bir şey attı. Şunu bir açalım ya. Hı, tamam. Where is your favorite room? Hall. Yani başka nerede olacaksın ki zaten? Doğru tahmin ettik arkadaşlar bu arada.
Are you here? No. Goodbye. Bu arada şimdi akıl sağlığımız kapı açtı. Bu lanet olsun. Kaçacak hiçbir yer yok. Şu an buraya gelirse öldük. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Daha bir başlasaydık oyuna. Oyuna başlasaydık bir. Ruh hastası mısın nesin? Yok topu fırlatmalar yok. Ne bileyim. Çıkıp bir hava alacaktım belki. Neyse hemen <laughs> seriden yeni oyuna geçelim.